Merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçıyla beraberiz. Şahane haritalar, şahane chatim sağ altta sizlerle beraber. Sağ üstten gidişatımıza ortak olabilirsiniz. En sonki kafe haritasında üzücü bir mağlubiyet, üzücü bir yenilgi, kalp kıran bir lose. Bakalım Tempark bizi şaşırtacak mı? Win mi alacağız, lose mu alacağız? Hep beraber göreceğiz. Şey yapacaktım abi bu arada. Bütün geçtiğimiz yılın en iyi hareketlerini derleyecektim. Sonra abi öyle bir üşendim ki o kadar fazla video çıkmış ki. Yoktu ki. Ayak atabilirim istersen. O yüzden yani bilmiyorum. Beni şaşırttın. <laughs> Ona biraz duygusal olarak şey yapalım. Beni şaşırttın. O Windows bug'lı olabilir ya. En azından rankı görsünler diye. Yani Silver 5'teyiz şu anda hala. Bu maçı alırsak Silver 4 olacağız. 80 puan verse 30 puan oluyor. Bir sonraki lig. Bir daha 80 olsa yani Silver 3'e 2 maçımız var. Evet ReemBey. Ya bu matematik beni öldürüyor hocam. Aha! West Europe'daymışız. Ulan bir an şey attı sandım. Ay ay. IQ mu oynasak ki ya chat? Şöyle bir deli deli plays IQ oynayalım mı? İster misiniz? Yapması fena uğraştırıcı. Abi yani
We need to locate a bomb.
şöyle klip derlemeli attığım videoların zaten çoğunda hep güzel klipleri kullanıyoruz. Hani ace atıyorum, 4 kill alıyorum, 3 tane hızlı kill falan alıyorum. Açtım abi hepsini. Bir 40-50 tane sekme oldu zaten. Sonra da tam böyle düzenlemeye oturacaktım.
Drone has located a bomb.
Gözümde öyle bir büyüdü ki. Ama bu sefer şey yapabilirim. Bu yılda biz zaten Rainbow oynayacağız ya. <laughs> Yılın başından itibaren bir tane dosya oluştururum.
10 seconds.
Böyle en iyileri oraya atarım, silmem.
5 seconds to go.
Öyle bir şey de yapabilirim yani. Ben nerede doğuyorum? Ha, güzel.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Bu elolarda Valkyrie çok oynanılıyor. Ha.
Az daha masum bir spawn'a alet oluyorduk. Hala devam ediyor. Uğraşma benimle yiğidim. Ben senin dengin değilim. Uğraşma güzelim. Uğraşma canım rakibim.
IED sweeping. Bomb located. IED scanning.
One in Dragon Stairs. Deli ya. One in Vault, one in Dragon Stairs.
Op 4 last op.
Last in Vault. Other side. Left. In A. In A. Last in A.
Shut up, please. Shut up.
Okay honey, don't worry.
Defuser is online and active.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Op 4 eliminated.
Loskan hoş geldin. <laughs> Üstün sezi yeteneği var abi. Aynen öyle. Adam demek ki o kadar iyi bir oyuncu ki biliyor yani. <laughs> Allah Allah. Bunlar bana seçilerek gönderiliyor olabilir mi? Hani bir tane böyle şey var herhalde. Bir defter var abi. Ubisoft'un elinde. Açıyor böyle. Ben oyuna girdiğimde bir ekranda yazı çıkıyor. ReemBey oyuna girdi. Hemen defteri açıyor. Çeviriyor sayfaları. Aa, şurada Fransız toksik 13 yaşında bir çocuk var.
We need to locate a bomb.
Bunu çabuk eşleştirin ReemBey'le. Böyle bir defter falan var, benim haberim yok abi. Hani bunlar <laughs> yani seçilip seçilip gönderiliyor. Başka bir sebebi olamaz ya.
Adama info veriyorum, kapat çeneni diyor.
Your drone has found a bomb.
Peki. Peki. Relax champ. <clears throat>
10 seconds before insertion.
Ben Bruce 14 yaşında. En sevdiği operatör eş.
Insertion in 5 seconds.
Büyüyünce spoit olmak istiyor.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Sifota belki kapamışsındır çevrim içi olmanı. Olabilir mi? Yani çok tatlı bir çekiyorum mouse'umu tam adamın olması gerektiği yere. Ama adam 10 numara dümdüz ateş ederken ben adamı öldüremiyorum ya. Of ya, böyle olduğunda çok üzülüyorum chat. Kırılıyorum, bunalıyorum. İzleyelim. Tabii geçen de birisinin maçına Unranked'da şey gelmiş. Neydi o oyuncunun adı? Joystick. Olabiliyor öyle abi.
Lost contact with Gemini.
İsyan ediyorum, isyan. Anla ki ya, bazen oluyor böyle şeyler. Evet. Bak mesela adamın kafasına bile sıkmadı ama adam öldü. Valkyrie'ye bak.
Talon shield is up.
Hı hı.
Picked up clear shield.
Aydın boş muhabbet kankam ya. Ben konuşmuyorum bu tarz şeyler biliyorsun. Osa güzel oynuyor yalnız. Adım adım pushluyor, fark ettiniz mi? Ama sayda orası değil. Daha bir de sayda gitmeleri gerekecek. Buraları alabilirlerse. Osa güzel oynuyor dedim. Osa öldü. Ben niye ağzımı açıyorsam.
Harley Quinn adam kaldırıyor kankam. Sağda kaldırdı ama.
Op 4 eliminated all friendlies.
Kısa bir özet geçemem kral ya. YouTube'daki videolarıma bak anlarsın. Patch note videolarına bak YouTube'daki. Alışırsın. 4. ayın kutlu olsun. Krank'cığım hoş geldin. Yine taşınıyor muyuz? Abi Theme Park zaten sevmediğim haritalardan bir tanesi. Solo oynarken hani çok çok zorlandığım haritalardan bir tanesi. Bilindik operatörlerden bir tanesi olan Dokkaebi'mi alıp çaldırıp kapatıp push atacağım. Daha demin nokta bir tık sattım. Bir de bana shut the fuck up denildiği için biraz orada demoralize oldum. Ama önemli değil. Defansta elimizden geleni yaparız, hallederiz. Sağ olasın bu arada. 4. ayın kutlu olsun. Yani Resident Evil 7'den sonra 8 oynar mıyız bilmiyorum abi.
Use your drone to locate a bomb.
İster misiniz benim onu oynamamı? Adamlar aşağıda, en sevdiğim yerdeler bu arada. Benim başıma ne korkunç geliyorsa zaten sarıyor size. <laughs> Defansta yeni operatörü oynayabiliriz bu arada.
10 seconds.
Kapkan var.
Insertion in 5 seconds.
8 ile bağlantılı mı? Onu bilmiyordum.
You must locate and defuse a bomb.
Tamam bakarız abi. 7'yi bir bitirelim de sağlıklıca. En son böcek atan babaanneyle uğraşıyorduk.
Enemy spotted first floor.
Allah Allah. Abi bu yani çok mu tesadüf diyeceğim. İkidir ilk ölen hep ben oluyorum ya. Bak bir tanesi burada spotladım, çaldırdım da. Diğeri de koridorun köşesinde çıkması.
Lost the defuser. Friendly, last operator standing.
Timingler zehir gerçekten ya. Korsan yasak ya Eron. Korsan indirmek ne? Kaçıncı yüzyıldayız? Thunderbird mi Zero mu? Biri defans operatörü, biri atak operatörü kral. Yeter artık reembey. Map'e ya da adamları suç atma. Düzgün oyna.
Ben defansta çeviriyoruz diye yorumladım. Selamlar. Ölecek. Koridorun sonunda da adam vardı.
You located a bomb.
Baksana abi. Bu iki adam bana böyle koşmazken buna niye böyle koşuyorlar? Kafayı sıyırırsın ya. Aa. Oğlum ne oluyor la? İrem hoş geldin. Mutlu yıllar. 15. ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. 15 aydır destek olduğun için var ol.
Op 4 last stop standing. 10 seconds remaining. All friendlies have been eliminated.
Bize kalkıyor ya. Bize kalkıyor. Artık uzun süre scope'la baktıktan sonra vazgeçip scope'u bırakmak yerine 2 saniye daha bekleyip adamın bana pikleme gibi olaylar yaşıyor. Timing. Yapacak bir şey yok. O da bu oyunun bir cilvesi, bir kaderi güzel kardeşim. Abi böyle durumlarda bence biraz support oynamak çok mantıklı geliyor bana. Yani mesela kötü günündesindir. Şu an psikolojik olarak ben biraz kötü günümdeymişim vibe'ı aldım kendimde. Kapkan oynayacağım. Karşı takımın biraz defansta yavaş oynadığını düşünerek atakta da öyle oynadığını düşünüyorum. Ölsem bile iş yapacak operatörlerden işte Kapkan, Lesion, Jäger, Alibi bunları alabilirsiniz.
Secure the bomb.
Ben de öyle davranacağım abi. Bu operatörleri alıp işte adamlar son saniyede içeriye koşacaksa ona göre kapkan traplerimi atıp ona göre yol alacağım abi.
Setting a razor trap.
Anlaştık mı chat?
Op 4 located a bomb. Protect it.
Yani buraya atmaya gerek yok ama şuraya atabiliriz ya.
Throwing a razor bloom.
Burası bayağı bir görünmeyen bir spotlardan bir
Swapping mag.
Down to 10 seconds.
tanesi.
5 seconds.
Shot.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Şöyle.
Throwing the bait.
Evet, hiçbir reinforce yok. Güzel. Yola Green.
Reinforcing wall.
Adamların yüreği bize kalkıyor işte bak. Bizim takım da defansta sinirlendi mi yoksa?
Keep us sitting pretty.
Hala bir reinforce.
For them. Gotta reload. Barrier. We're covered.
Selamlar. Ballı börek için bir Bey hay gelir mi?
One Op 4 remaining.
Hadi bakalım, son kill de beni öldürsün.
The keeper barrier.
You're exposed. Op 4 eliminated.
Yani.
Mission successful.
Düşünsenize buna gene öldüğümü falan. Dınaski'yim, sen nasılsın? Hoş geldin. Ballı börek sağ olasın. Nick'in güzelmiş. Teşekkür ediyorum Prime ile abone olup destek olduğun için. Beren hayırlı uğurlu olsun. Bizim takım seçsin abi yeri. Ben gene kapkanımı alıp ne olur ne olmaz diye agresif oynayan takım arkadaşlarımı bu şekilde destekleyeceğim. Targaryen'cim 14. ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Aleykümselam, hoş geldin. Bu arada muhtemelen gene ölecektim de en azından yani. Adam artık saldı, line'ı bastı. Gideyim öleyim psikolojisine girdi de öyle öldürdüm diye tahmin ediyorum.
Protect the bombs.
Yani ne hikmetse bu drone da beni görüyor değil mi? Bizimkilerin tek bir reinforce attığına daha şahit olmadım henüz. Evet.
Razor shell out.
Lütfen beni yanıltabilir mi birileriniz?
10 seconds remaining.
Go to razor bloom.
5 seconds left. Must protect your bombs from being defused by Op 4.
MC Şafak birinci yılın kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. Bir koca yıldır abone olup destek olduğun için var ol.
Right through.
Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Barrier deployed. Keeper deployed. We have some time.
Rook ölürse ben peek atacağım. Biraz Rook'u bekleyeceğiz abi. Bir de merdiven altı birileri gelir mi gelmez mi diye ona bakıyor olacağım.
Wall fortified.
Zaten kapkanlarımızı attık. Bir şey olursa Dragon Stairs'tan geri yukarıya çıkarız.
Swapping mags. I won't make it.
Op 4 located a bomb. Protect it.
It's planting, bro. It's planting.
All in buff, all that, all there, all there, all there.
Op 4, last stop standing. Last operator standing.
Yeah, right.
Friendly is victorious.
<clears throat> Güzel.
Hostiles eliminated.
Adamlar çılgınlar gibi oynuyor ya bu arada. Vallahi Sifota hiç bilmiyorum kral o zaman ya. Temiz. Bak gördün mü? Bir anda mentalimi korudum. 4 kilime ulaştım abi. Alt kata gidiyoruz. Yani kapkandan devam etmeli miyim? Alt katta da. Adamlar duvarı falan açmıyor abi. Gene belki sona kalıp buna güvenebilirim. Bakalım. Yok ya Enes. Eden bulur güzel kardeşim. En azından bana üçünün de bedroom'da olduğunu söyledi. Hani ona güvenerek oraya doğru ilerledim zaten. Plant gibi boş bir info verdi ama adamlar plant yapmıyormuş. Anladın mı? Ya gerek yok ya chat. Boş ver.
Protect the bombs.
Yok İrem, hayır.
Ton, can you breach? Can you make all above the reinforce? Torn there.
Op 4 has located a bomb. Be ready for it.
Torn. Thank you. Also on the other side.
Shutting down my +1.
Bazen kapkanlar iç içe geçiyor. O neye göre oluyor acaba?
Down to 10 seconds.
Ne oluyor kankam, iyi misin ya?
I'm out. Gotta reload.
5 seconds to insertion.
Allah Allah. Evet, her an her an yani Sedat.
Bomb located by Op 4.
Ne oluyor abi gene ya?
Barrier active.
Keep us set. Keep our barrier up. We're protected.
Behind, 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 behind you, behind you.
I know, I know.
Come. Behind you, behind you.
Barrier we're covered.
Allah Allah.
Op 4, last operator standing. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Allah Allah. Abi diyorum ben bunlar bana seçilerek yollanıyor diye de siz inanmıyorsunuz abi. <laughs> Behind behind lan biliyorum biliyorum. Biliyorum yani güzel kardeşim biliyorum yani. Ay, kafayı sıyırırsın ya. Bir kill'den 8 kill'e nasıl ulaşılır? Nasıl sakin kalınır? Nasıl millete sövmeden tekrardan oyuna tutulursunuz? This is this maç arkadaşlar, bu maç. Tamam mı? Bu maç size örnek. Bu maç size bir başarı. Bu maç Silver 4'e çıkmanız için bir örnek. Ve evet, bunlar bilerek yapılıyorlar. Yani bundan daha başkası şey olamaz yani. Evet sevgili YouTube'um. Bu da böyle gene benim sabrımın sınanıldığı ama sakinliğimi koruduğum tatlı bir maçtı. Kendinize dikkat edin bakalım. Diğer maç lose mu alacağız? Bir anda Silver 3'e gitmemiz için iki maç mı oynamamız gerekecek? Yoksa tek maçta Silver 3 mü olacağız? Hep beraber göreceğiz. Sizleri seviyorum. Bisküvittin için bir NB high alalım. ULGR 5. ayın kutlu olsun. Erginci Beast'cim senin de 11. ayın kutlu olsun. Videoyu da böyle bitirelim. Bay bay YouTube. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.